Merhaba arkadaşlar, bugün F S Motor yirmi beş oynayacağız. Hadi şimdi başlasın. Ha, şu önemli duyurum var. Ee, ben bir kere oynadım. Ee, diğer, diğer arkadaşlarıma da traktörlerini aldım. Bugün videomu atacağım. Baksınlar. Şimdi güzel. Geç şunu. Şöyle. Ha, dur, şöyle, şöyle, şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi başlasın. Evet. Oho. Yeter. Olmadı ben kısa kısa çekmeye çalışacağım. Uzun çekiyorum, olmuyor. Olmuyor. Uzun çekiyorum, hiç olmuyor. Heh. Bir de param yok. Bir dakika. Niye olmuyor? He. Donmuş biraz. He. Traktörlere buraya şey koymuştum. Ve benim diğer... He, bunu kapat artık. Benim arkasına ne vardı benim? Hakikaten ne vardı? Bizi çek, şey vardı. Bizi çekme vardı. Şimdi bizi çekecektim. Şimdi hemen bizi gidelim. Şimdi neyse. Taş toplama yapacağım yapsam mı? Çok kötü olacak. Yani hani bir şey traktör alacağım. Ama bu diğer şeyler alacağım. Ne yapayım? Bana da al, bana da al diyorum ama onu da kırmak istemiyorum ama da almak zorundayım.
Bu kimin traktörü biliyor musunuz? Bu aslında bu senin traktör olsun. Vallahi. Bu senin olsun. Vallahi bak şaka yapmıyorum. Bu senin olsun. Kullanıyorum ama kısa bir süreliğine. Hadi bakalım bakalım. Ya, yapacağım kafayı aldım. Hani. Şimdi. Neyse. Ha, bu tay bu Tayfur'unkiydi. Hayır, tu yanlış söyledim. Bu Tayfur'un, ha bu şeydi. Bu İsmail'in, bu Tayfur'un doğru. Doğru doğru tamam. Tayfur bu seninki. Bu da İsmail. Tay Tayfur bu senin. Bu da İsmail'in. Şu kapı da Hüseyin'in. Tamam mı? Hı, ben şimdi hmm, ne yapayım şimdi? Ne bileyim ee, bir şeyler yapmak istemiyorum yani. Taşlarım mı istesem? Yok ya, boşver. Neyse ben şu kapatayla birkaç tekrar birkaç daha tur atayım.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok uzun olmuyor, yapmayacağım. Dün çok uzun yaptım. Dün video atacaktım. Çok uzun olmuş. O yüzden atamadım. Son bir traktörlere bakın. Bu tekrardan söylüyorum. Hüseyin, bu senin. Bak bu benim zaten. Tayfur bu da senin. İsmail bu da senin. Hadi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.